Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Esenyurt Nimsan Sanayi Sitesi'nden devam ediyoruz efendim. Kütük Adamlar adlı firmaya sizler için konuk olduk. Yanımda firma sahibi Sayın Çağrı Aksu ve Meftun Çetir bulunuyor. Çalışmalar hakkında kendilerinden bilgiler alacağım. Öncelikle e, Çağrı Aksu'yu biraz tanıyalım. Hizmetlerinize geçelim. Neler yapıyorsunuz burada?
Hizmetlerimizde, yani günümüzde M D F mobilyanın tam tersini ahşap olaraktan değerlendiriyoruz. Daha uzun ömürlü, daha uzun yıllar, daha sağlıklı malzemeden el, ele gelen malzemelerden, yani uzun yıllar kullanabilecekleri ev eşyalarını, ev gereçlerinde kullanılabilecek bütün mobilyaları biz ağaçtan yapıyoruz.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal ve natürel olarak e, yapıyoruz. İnsan sağlığına katiyen zararsız bir şekilde bütün malzemelerimiz natürel e, geliyor, doğal olarak kullanıyoruz.
Peki ahşabın doğalın farkı nedir? Yani e, diğer sandıklar.
Şöyle ahşapla M D F'nin farkını söyleyelim öncelikle.
Evet.
Şimdi ahşap tamamen e, bildiğimiz ağacı, vakti dolmuş, vadesi dolmuş ağaçları, yaşı gelmiş ağaçları kesip e, artık daha doğaya katkı kazandırmayan ağaçları artık ev gereçlerinde mobilya olaraktan faaliyete kazandırmak. M D F ürünse sıkıştırma kağıttan birbirine preslenip gelip de insan sağlığına aykırı kimyasal kullanılaraktan birleştirilmiş ürünlerdir mobilya, M D F ürünler. Ama ahşap tamamıyla farklı ürünlerdir. Ahşap direkt ağacı alıp ağacı işleyerek getiriyoruz. Yani her biri el emeği göz nuru dediğimiz ürünler çıkartıyoruz burada.
Hem sağlıklı hem de uzun ömürlü diyorsunuz.
Hem sağlıklı hem uzun ömürlü, yani yaptığımız e, ürünler toruna miras bırak dediğimiz ürünlerden. Eskiden de olduğu gibi e, ya birazcık daha eskiye dayanıyor artık. Çünkü eskiden yapılan bütün mobilyalar ahşap üzerineydi. Sandıklar olsun vesaire bütün mobilyalar ahşap üstüneydi. Biz eskiyi canlandırıyoruz artık birazcık daha. Bu konuda faaliyet gösteriyoruz. Tabii bunu günümüze tasarlayaraktan gidiyoruz. Spor country üstüne kurulu bir düzende gidiyoruz. Yani ahşabı, e, ahşabın doğasıyız, öyle söyleyelim. İsmimizde olduğu gibi.
E, bize tavsiyelerde bulunurlar.
E, bizi yönlendirirler ve biz de buna uymaya çalışıyoruz. Sonuç olarak bizim atölye desek de bin metrekarede bir üretimimiz var şu anda ve bu bin metrekarede bizim vincimizden tutun da paletimize kadar, transpaletimize kadar kullanılan ve kullanılması ustalık gerektiren aletlerimiz var. Onlarla ilgili bizim hem personelimizin hem kendimizin hem de buraya gelecek olan misafirlerimizin sağlığını ve güvenliğini düşünerek e, işletmemizi o şekilde yürütüyoruz.
Evet, pandemi sürecinde de tabii ki önlemlerinizi aldınız, dikkatli ve titiz.
Pandemi tabii. Tabii ki şu anda bile sosyal mesafemizi neredeyse koruyarak o şekilde devam ediyoruz.
Ee, evet, titiz çalışıyorsunuz, gördük. Ee, peki Çağrı Bey, bu ürünler nerelere gidiyor?
Şimdi ürünler ilk başta İstanbul ve Türkiye olmak haricinde Türkiye'nin dört bir yanına ürün dağıtımı yapıyoruz. Onun haricinde şu anda dört farklı ülkeye ihracatımız mevcut şu anda. Bunların en başında Fransa geliyor, İsrail, İngiltere ve Almanya'ya ihracat yapıyoruz şu anda. Bu şekilde devam edip gidip açılacak yerlerimiz var tabii ki şu anda. Ürün isteyen birçok firmamız var. Onun haricinde çalışmalarımız devam ediyor. Sözleşmelerimiz yaklaşıyor. Çok yakın bir tarihte şu anda Slovenya'da almış olduğumuz bir e, sözleşmesini bitirmekte, bitirmeye yakın olduğumuz bir alışveriş merkezi var mesela. E, Slovenya'da dört buçuk yıllık bir montaj sürecimiz var. E, A V M'yi komple baştan yapacağız o şekilde. E, bu şekilde hareket ediyoruz. Ama tüm Türkiye'nin geneline yayılıyoruz diyebilirim. İstanbul genelinde şu anda yüzde seksenini kapsayan bir imalatımız var.
Kutluyoruz sizi efendim ee, ve Küçük Adamlar ve ekibine başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Esenyurt'taydık. Nimsan Sanayi Sitesi'nde bulunan Kütük Adamlar adlı firmaya konuk olduk. Doğal ahşabın keyfini evinizde, iş yerlerinizde, restoran ve kafelerde sürmek üzere. Hoşça kalın.